Herkese merhabalar. Bugün silinen dosyayı geri getirmeye göstereceğim arkadaşlar. Yani veri kurtarma. Bu e, birçok kişi tarafından karşı, sık karşılanan bir problem. Ve günümüzde bunu artık geri getirmek çok basit oldu arkadaşlar. Çok kolay oldu. Eskisi gibi değil yani. Şimdi bu Active File Recovery Professional adlı bir program ile yapmak çok basit şu anda. Ben size şimdi onu yapmayı göstereceğim. Veri kurtarmayı. Bunu arkadaşlar ben açıklamada vereceğim linki. Siz tıklayıp indirirsiniz. Şimdi program ben kurdum. Açıyorum arkadaşlar. Active File Recovery açılıyor. Şimdi ben şimdi böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Sizde bu olmayabilir. Çünkü burada çıkarılabilir diskler oluyor. Yani şu anda ben flash bellek taktım. Test etmek için. Bu E, yerel disk C, C zaten. Bu da D yedek. Bunlar arkadaşlar sistem dosyaları. Bunları ellemeniz, ellememenizi tavsiye ederim. Varsa tabii sizde. Her, herkes de olmayabilir. Şimdi ben C'den veya D'den kurtarmayacağım bilgisayardan. Ben flash bellekten bir dosya silip onu kurtaracağım. Şimdi flash belleğe giriyorum arkadaşlar. Ee, buraya bir resim alayım. Recovery yazayım. Geri kurtarma. Güzel bir şey çıkmadı ya. TeknoCity yazayım da. Ya TeknoCity T V. Bizden bir resim alayım arkadaşlar. Ee, güzel bir resim. Logomuzu da alamıyoruz. TeknoCity logo yazayım. Aslında bende vardı, evet. Masa üstünde var. Pardon arkadaşlar. Şunu kopyalayayım. Flash'ın içine plot olarak gitsin, tamam. J P G gerek yok. Neyse, sadece P N G resmini kurtaracağız arkadaşlar. Bir resim. Şimdi bunu delete yapıyorum. Evet diyorum. Sildik ve geri kurtaramıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde kurtaramayacağımız gibi görünüyor ama kurtarabileceğiz şimdi. Ee, bu programı açıyoruz arkadaşlar. Flash belleğimiz takılı olacak. Burada tıklayıp çift tıklayın şu Remove Disk bire. Altta Toshiba veya sizinkinin ismi yazar arkadaşlar flash belleğinizin. Sonra şu üstte Spar Skin Scan var. Buna tıklayın. Sonra Burada dosyalar var. Bunları ellemenize gerek yok. Genel olarak gösteriyor. Burada dosyanın boyutu gösteriyor. Şimdi Signatures Record diyoruz. Bunu yani. Şimdi arkadaşlar siz ne kurtarmak istiyorsunuz? Mesela burada onu seçiyorsunuz. Adobe Files mesela P D F, Photoshop, pardon Acrobat, Photoshop P S D, E, S V F gibi dosyalar var. Adobe, Adobe'nin dosyalarını istiyorsanız. Camera Raw Files var. E, sıkıştırılmış dosyalar var. yedi Z, R A R, Zip. Hangisi silindiyse onu seçiyorsunuz arkadaşlar buradan. Hepsini istiyorsanız hepsini seçin arkadaşlar. Aramaya başlatın. Scan deyip aramaya başlayacak zaten. Burada ben Photoshop, Photoshop'tan seçiyorum. Images'ten resim. E, ben buradan şimdi e, dosyanın türünü bildiğim için sadece Portable Network Graphics seçiyorum. Yani nokta P N G. Scan diyorum arkadaşlar. Şimdi şurada Signature File istiyor. Bulunan dosya şu anda sıfır. Daha taranıyor. yüzde bir tam, tam, tarandı. yüzde iki oldu evet arkadaşlar. Şimdi tarayacak bu. Bu tarama süresi arkadaşlar e, sizin dosyanın, sizin flash belleğin, hard diskin veya başka bir şeyin hangisini taktıysanız, tarıyorsanız onun boyutuna göre değişir tarama süresi. O yüzden beklemek gerekir. Eğer dosyayı daha öncelerden sildiyseniz arkadaşlar, mesela çok eski bir dosyaysa onu bulmak biraz daha zorlaşabilir. Hatta bozuk bile bulabilir arkadaşlar ama yine bulacağına kesin emin olabilirsiniz. Bozuk olması da bulabilir yani. Şimdi tarıyor arkadaşlar. Şu an hala bir sıfır bulmadı. Bekliyoruz. O arada tarasın. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yeni videolarımız yakında. Veya benim kendi kanalıma da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu benim kendi kanalım. Şimdi bir bakalım tarama. Bulmadı da tarıyor. Burada Signature Files ya da buradan da girebilirsiniz. Burada taranıyor hala. O arasın. Arkadaşlar ben size bunu indirme linkini açıklamada vereceğim. Full olarak yani yapacaksınız. Ben bu arada size kurulumunu göstereyim.
O arama yapsın. Çıkartıyoruz arkadaşlar bunu. Dosyanın içine giriyoruz. Burada setup var. Setup'u kurun. Sonra dosyayı e, setup'u kurup arkadaşlar programı açın. Sonra şurada help bölümü var. Help bölümünden Enter Register Key deyin. E, Enter Register Key'de arkadaşlar name'ye yani isme şunu kopyalayın. E, alttaki K'de lisans K'de bunu girin arkadaşlar. Kopyalayın. Şimdi sadece kurulum bu kadar arkadaşlar. Bu hala bulmadı, bekliyoruz. <coughs> Bulma süresi arkadaşlar uzun sürebilir. Henüz yüzde otuz yedi tarandı flash belleği. Evet arkadaşlar, şu an bir tane dosya buldu. Gördüğünüz gibi Signature Files bir tane dosya buldu. Evet, bu bizim istediğimiz dosya galiba. <clears throat> Şimdi bunu e, sağ tıklayıp C, C T R L artı ile de oluyor arkadaşlar. C T R L artı R ile de oluyor. Üstüne basılı tutarak. Recovery diyoruz. Recover. Bunu nereye çıkarmak istiyorsanız onu seçin. Ben masa üstünü seçiyorum arkadaşlar. Klasör seç diyoruz ve recovery diyoruz arkadaşlar. Ve çıkardı. Photoshop Images, P N G ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç bozulmadan dosyamızı buldu. Aynı kalitede buldu. Aynı logomuz aynı şekilde buldu arkadaşlar. Şimdi evet, bu kadar arkadaşlar. Silinen M P üç başka bir şey olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Yani her şeyi bulabilir yani çok basit şekilde. Sadece beklemek yani çok da beklemedik biz sayılır. Evet arkadaşlar, bugün anlatacağım bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Yeni videolarımızı takip edin. Herkese iyi günler diliyorum.